Kendi kendine yetiştiren üniversite, öğrencisini kendi kendine yetiştiren, kendi kendine öğrenmeyi teşvik eden üniversite olmayı hedefliyoruz. İş Yerim Okulum projesi. Böylece çok güzel bir proje bu. DESİAD, Denizli İş Adamları Derneği ile yaptık bu anlaşmayı. Bunun akabinde de işte yedi artı bir projesini gündeme getiriyoruz. Bizim öğrencilerimiz, meslek yüksekokulu'nda okuyan öğrencilerimiz dört dönem okuyorlar. iki yıl, dört dönem. Bir dönemlerini bizzat uygulamanın içinde geçirecekler. Yani oranın bir teknisyeni gibi, oranın bir e, aranan elemanı gibi veya işte orada çalışacaklar yani. Bu da onların kendilerini ispat etme, ben ne oldum sorusuna cevabı veriyor. İş yeri açısından tanınırlığı ve kendi kariyerini belirleme gibi çok büyük bir imkan sunuyor. Bunu da Denizli'de, Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'ni tercih eden öğrenciler için bir fırsat olarak görüyoruz.